Covid on dokuz pandemisi. Hepimizin kelime dağarcığına iki bin yirmi yılı itibariyle hızlı bir şekilde giriş yapmış, bundan altı ay önce hiçbir surette tasavvur edemeyeceğimiz bir atmosferin oluşmasına sebebiyet vermiş bir hastalık. dokuz Ocak iki bin yirmi tarihindeki kayıtlı ilk ölüm vakasından bugüne kadar dünya genelinde anlık yirmi yedi milyonun üzerinde vaka, dokuz yüz bin civarı ölüm ve yirmi milyona yakın iyileşmiş hasta bulunmaktadır. Bugün burada sizlerle Covid on dokuzun beraberinde literatürümüze getirdiği ve pandemiyle mücadelede önemli bir yol olan karantinayı ele alacağız. Karantina nedir? Dünyada ve Türkiye'de karantinaya uymamanın cezası nedir? En basit tanımıyla karantina, doğrulanmış tıbbi bir tedavisi olmayan bir hastalığın yayılmasını ve zararlarını önlemek amacıyla şüpheli durumdaki insan ya da hayvanların hastalığın en uzun kuluçka süresine denk gelecek şekilde toplumdan izole edilmesidir. Peki, dünyada ilk karantina uygulaması ne zaman gerçekleşmiştir? Sorunun cevabı aslında karantina sözcüğünün içerisinde yatıyor. İtalyanca bilenler muhtemelen sebebini şu an anladı. Karantina sözcüğü İtalyanca'daki kırk sayısını ifade eden karanta kelimesinden geliyor. Kara ölüm olarak adlandırılan veba salgınının Avrupa'da etkisini arttırdığı bin üç yüz kırk yedi yılında Venedikliler, limanlarına gelen gemilerinin mürettebat ve yolcularının kırk gün boyunca karaya çıkmasını yasaklamış ve gemide izole bir şekilde yaşamaları kuralını yani karantinayı icat etmişlerdir. O dönemler zor olsa gerek. Gerçekten de öyle. Giovanni Boccaccio'nun meşhur Decameron adlı eserinden aktaracağım bir paragraf sizlerin de tasavvur etmenize yardımcı olacaktır. Komşu ve akrabalar birbirine el uzatamıyor. Kimse kimsenin yanına yaklaşamıyordu. Kardeş kardeşi, karı kocayı bırakmıştı. Hatta ana baba çocuklarından dahi kaçıyordu. Bakılma ihtimali olsa kurtarılabilecek birçok insan hayatını kaybediyordu. Bakımsızlık ve salgının şiddeti yüzünden ölenler o kadar çoktu ki onları görmek değil, adlarını işitmek bile dehşet saçıyordu. Peki, Covid on dokuz pandemisiyle birlikte yeniden gündeme gelen karantinayı ihlal etmenin birçok ülkede cezasının olduğunu biliyor muydunuz? Birleşik Krallık. Sürü bağışıklığı teorisiyle başta almadığı sıkı önlemlerin ceremesini çeken Birleşik Krallık, ülkeye gelinmesinden itibaren uygulanan iki haftalık karantinayı bozan yolcular açısından bin poundluk para cezası öngörmektedir. Suudi Arabistan.
Karantinayı ihlal etmeniz halinde elli beş bin dolar değerinde para cezası ya da iki yıla kadar hapis cezası öngörülmektedir. Güney Kore. Esasında sıkı mücadelesiyle başlarda çok başarılı olan Güney Kore'de bir tarikat liderinin önlemlere riayet etmeyerek virüsün hızlı bir şekilde yayılmasına sebep olmasıyla Güney Kore hükümeti karantinayı ihlal edenlere yönelik ciddi tedbirler getirmiştir. Bu kapsamda sekiz bin dolara kadar para cezası ve bir yıla kadar hapis cezası gündeme gelmektedir. Amerika Birleşik Devletleri. Trump'ın çok sonradan maske takmasıyla ciddiye almaya başladığı pandemiyle mücadele bakımından Amerika Birleşik Devletleri'nde eyaletlere göre düzenlemeler değişmektedir. Florida'da on dört günlük karantinayı ihlal edenler beş yüz dolara kadar para cezası ya da altmış güne kadar hapis cezasıyla, Illinois'da on dört günlük karantinayı ihlal edenler yedi bin dolara kadar para cezasıyla, New York'ta on dört günlük karantinayı ihlal edenler on bin dolara kadar para cezasıyla cezalandırılmaktadır. Çin. bir nokta dört milyara yakın nüfusu kontrol etmek kolay olmasa gerek. Çin'in Covid on dokuz pandemisiyle mücadelede sıkı tedbirlere başvurduğu göze çarpıyor. Buna göre Çin'de karantinayı ihlal eden ya da seyahat geçmişini saklayarak virüsün yayılmasına sebebiyet veren kişi, kamu güvenliğini tehdit etmekle suçlanarak on yıla kadar hapis cezası ya da ömür boyu hapis cezası ya da ölüm cezasıyla cezalandırılmaktadır. Almanya. Minimum on dört gün süreyle verilecek ev karantinasını ihlal edenler para cezası ya da iki yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılmaktadır. Eğer karantinayı ihlal eden kişi bunu kasten yapmışsa beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılabilir. Türkiye. Karantinayı ihlal edenler hakkında Türk Ceza Kanunu yüz doksan beşinci maddesi kapsamında işlem yapılmaktadır. İlgili maddeye göre bulaşıcı hastalıklardan birine yakalanmış veya bu hastalıklardan ölmüş kimsenin bulunduğu yerin karantina altına alınmasına dair yetkili makamlarca alınan tedbirlere uymayan kişi iki aydan bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Yine Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun iki yüz seksen dördüncü maddesi gereğince ise karantinaya uyma konusunda denetim görevlisi memura muhalefet eden kimse yine T C K yüz doksan beş hükmü gereğince iki aydan bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bununla birlikte son zamanlarda Covid on dokuz pozitif olduğunu bilerek düğüne, pazara, A V M'ye giderek hastalığı insanlara bulaştıran vurdum duymazların haberlerine denk geliyoruz. Bu kişilerde duruma göre şayet bilerek ve isteyerek hareket etmesiyle insanların ölümüne sebebiyet vermişse kasten öldürme suçundan sorumlu tutularak müebbet hapis cezasıyla cezalandırılabilir.
Videoyu siz sevgili dinleyicilerim için birkaç hatırlatmayla bitirmek istiyorum. Lütfen tedbirlere riayet edelim. Maske, sosyal mesafe ve karantinaya dair önlemlere dikkat edelim. Sevdiklerimizi korumak için tedbirlere uymak zorundayız. Bu zorunluluk her birimiz için kimsenin bizi zorlamadan uymamız gereken bir ödevidir. Ancak birlikte mücadele ederek bu virüsü yenebiliriz. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, görüş ve önerilerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın.